Hoş geldin Salih.
Hoş bulduk.
Kaç yaşındasın?
on dört.
Kaça gidiyorsun sen?
Orta son.
Biraz dövecek gibi havan var bize ya. Biraz asabi misin?
Biraz.
Peki. Ne yapacaksın bu akşam?
Arabesk rap.
Bekliyoruz.
iki bin on bir İsyankeş yirmi altı Hayatı nokta Bitbay Karamsar Bela. Rap bizde marka baba. Rap bizde marka. Sus, sus, dinle sen beni, yine sana yazdım. Ben bu bestemi haykırdım yine isyan sana da. Neredesin sevgili, bir ses ver ya. Olmuyor artık, dön gel hadi bana, sensiz bu beden yaşayamaz asla. Gözlerim mosmor, hayalin karşında. Gitti. Ama bir daha yanlış yapmam. Heyecanlandım biraz da. Bir daha yanlış yapmam baştan girer.
Bir daha mı denemek istiyorsun?
Evet.
Hadi bir daha dene.
iki bin on bir İsyankeş yirmi altı Hayatı nokta Eskişehir Merkez Bitbay Karamsar Bela. Rap bizde marka baba. Rap bizde marka. Sus, sus, dinle sen beni, yine sana yazdım. Ben bu bestemi haykırdım yine isyan sana da. Neredesin sevgili, bir ses ver ya. Olmuyor artık, dön gel hadi bana, sensiz bu beden yaşayamaz asla. Ben seni sevdim, hep acı çektim. Düşünmedim beni, çekip de gittin. Bak halime, Kerem'den de beterim. Şimdi sana tek sözüm olacak ya. Sen de benim gibi sev beni yarim. Sen de benim gibi sev beni yarim. Sev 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 beni yarim. Ya iki bin on bir baba. Yine Eskişehir merkez. Bolu'yu coşturmaya geldim. Ya Bitbay Karamsar Bela. Eskişehir'e saygı ve selamlar.
Hepinize çok teşekkür ederim.
Ben bayıldım.
Teşekkürler.
Bayıldım. Özellikle o tempoya, tempoya bayıldım.
Sağ olun.
Gayet de güzel söylüyorsun. Eğlendim, keyif aldım.
Dört seneden beri yapmaya çalışıyorum kendi çapımda.
Salih. O kız kardeşim mi oradaki?
Evet.
Ay.
Adı ne?
Beyza.
Beyza kaç yaşında?
Altı.
Beyza nasılsın?
İyiyim.
Abini seyrediyor musun?
Evet.
Nasıl söylüyor? İyi söylüyor mu?
Evet.
Sen de şarkı söylüyor musun?
Hayır.
Peki. Sergen?
Ben de beğendim Salih. Böyle sıra dışı bir e, havan var. Da, bu daha çok etkiliyor tabii şeyi.
Teşekkür ederim.
E, etkileyen taraf orası biraz.
Yani açıkçası ben biraz ortadayım. Yani senin bir yeteneğin oldu kesin ama şarkı kimin?
Kendi sözlerim, kendi bestem. Yarışmadan tam iki gün önce yazdım bu sözleri.
Müziğini kim yaptı?
Ya, müziği şimdi e, bir tane site var. Orada hep e, beatler, e, beat oluyor. Oradan indiriyoruz. Ona göre de sözler yazıyoruz.
Oylama için Sergen.
Evet.
Teşekkür ederim.
Evet.
Sağ ol Hülya abla.
Ben de evet diyorum, üç evetle oluyorum.
Teşekkür ederim. Sizlere de çok çok teşekkür ederim.